Herkese merhabalar. Başak yeni ayına giriyoruz. Ne zaman 27 Ağustos'ta. Başak Burcu'nun 4 derece 3 dakikasında saat 11.16'da bir yeni ayımız gerçekleşiyor. Tema olarak analitik bir zihni ve ilişkilerde faydacılık prensibiyle yaklaşımı çalıştıracak bir tema olacak. Transplüton ile kavuşumda ve Mars Admetos faktörleriyle sert açı almakta. İki zor etkili göksel faktör İkizler Burcu yerleşiminde, yeni ay yöneticisi Merkür'ün Terazi Burcu'ndaki yerleşimi tema olarak orta yolu bulma çabasını çalıştırıyor olacak. Ancak bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter yeni aya da bir 150 derece yapıyor. Bu etki ticari sistemin finansal etki ve piyasalarda stagflasyon etkisinin hissedilmeye başlanacağı zorlu bir dönem ve etki olarak mecbur kalma, zorlanma, konuya çare bulma gücü olarak ortaya çıkarken kişisel yeterlilik, zihin potansiyeli ve başkalarının sorumluluklarını yüklenme zorunluluğu, içinde bulunduğumuz durumu algılama gereği öne çıkıyor. Bireysel hayatlarda bu kolektif etkinin yükümlülüklerinden kendimizi tabii ki soyutlayamayız ve yaptıklarımız kadar yapmadıklarımız da işin sonucunu etkileyecek. Ve yeni aya baktığımızda El Cobra sabit yıldızı ile etkileşimde. Bu sabit yıldız temkinli olmayı ifade ediyor. Mars karakterinde tabii ki ilişkileri agresif enerjileri de etkiliyor. Ve ASC yükselen yönetisine baktığımızda 0 derece Akrep Burcu yükseliyor. 0 dereceler son derece aktif ve yeni deneyimlenen konularla alakalıdır. Maddi konuları ve sahiplenmeyle ilişkili olan Akrep Burcu karşıt burcundaki Uranüs'ten etki almakta. Karşıt burçlar tabii ki bir takım ikilemler ve farkındalıklarla alakalı. Uranüs de elektrikseldir, ani konulardır. Bu anlamda yöneticisi İkizler Burcu'nda yerleşen Mars'ın Ay Güneş orta noktasında tetiklediğinden bakılacak olursa ve aynı zamanda değerli madenleri, parayı ifade eden Venüs'ün retro Satürn'e karşıtlığı an haritasında büyük kare oluşumunu tetikliyor. Büyük kareler büyük gerilimleri ifade eder ve parayı kontrol etmekte zorlanma, elde etmekte zorlanma durumlarını, aynı zamanda tabii ki ilişkilerdeki sevgi dilini de sertleştiren bir yapıyı çalıştırıyor olacak.
Başak genel olarak ürünlerle ilgili, toprakla alakalı, ekinlerle ilgili bu anlamda besin ürünlerinin fiyatlarının yükselişine veyahut da ülkenin tahıl rezervi ile ilgili önlem alma, çözüm üretme gereğini öne çıkarıyor. Bu konuda çabalarını gözlemleyebiliriz. Yangınların artışı söz konusu olabilir. Mahsullerde kayıplar söz konusu olabilir bu dönem. Tabii Merkür-Jüpiter karşıtlığı abartıyor olacak bazı konuları. Bu anlamda hem ilişkilerde hem de para konusuyla ilgili tekrar temkinli olma gereği öne çıkıyor. Merkür'ün 10 Eylül 2 Ekim arası retroda olması durumunda ne yapmalıyız? Tabii bu kararsızlık söz konusu olabilir ilişkilerde ve geçmiş konuları tekrar gündeme getirebilir. Bunlarla yüzleşiyor olabiliriz. Bunları tamamlama aşamasına gelebiliriz. Bu konuda iyi. Ancak yeni başlangıçlar, yeni işbirlikleri, yeni iş başvuruları için biraz sakıncalı, önerilmez. Şimdi bakalım bu yeni ay etkisinden öncelikle dikkat etmesi gereken burçlar hangileri? 2-6 derece arası yerleşimde olan, özellikle güneşinde 2-6 derece arası bu yerleşimi olanlar balık, yay, ikizler, başaklar. 24-28 derece arası koç, yengeç, oğlak ve teraziler. 17-21 derece arası akrep, boğa ve aslanlar bu yeni aydan birinci derecede etkileniyor olacaklar. Şimdi gelelim yeni ayın burçlar etkisine. Koç ve yükselen koçlar çalışma ve iş disiplininiz, rutinlerinizden veya görevlerinizden farklı şeylere girişmek için önemli bir zaman dilimi, fırsatlı bir zaman dilimi. Bu dönemde sağlığınıza dikkat etmelisiniz, alışkanlıklarınızdan kurtulabilirsiniz ve bunları dönüştürmek için önemli bir zaman dilimi tabii ki. Ancak son derece dürtüsel bir zaman ve bir şeylere çok hızlı atılmamak önemli. Özellikle iş girişimlerinin background'ını araştırarak karar vermeniz gereği öne çıkıyor. Boğa ve yükselen boğalara bakacak olursak yeni bir aşk ilişkisi söz konusu olabilir. Çocuklarınızla varsa yeni bir eğitim planı öne çıkıyor. Yatırımlarla ilgili önemli başlangıçlar yapılabilir. Ancak tabii ki temkinli olma gereği öne çıkıyor. Yeteneklerden para kazanma da söz konusu bu dönemde. Fırsatlı bir dönem. İş ve kariyer planı ile ilgili bir takım engeller söz konusu olabilir. İş değiştirme, işten çıkma kararı aldıysanız da detaylı düşünmenizde fayda var diyoruz.
İkizler ve yükselen ikizlere baktığımızda ev ve aile ile ilgili konularda karar alma konusu öne çıkıyor. Gayrimenkul alım satım taşınma konularında kararsız kalabilirsiniz. Fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz ailelerinizde. Mantıklı düşünme gereği bu dönem öne çıkıyor. İlişkilerde dürtüsel davranmamalı. Yakın çevrenin desteğini almalısınız. Yurt dışı konular, uzaklarla ilgili bir takım kontaklarla ilgili sorunlar varsa çözülme çabası öne çıkıyor bu dönemde. Varsa tabii ki hukuki konularda mücadele, eğitimlerle ilgili durumlar söz konusu olabilir. Bu konularda engellerle karşılaşma ve mücadele, çözüme ulaşma çabası öne çıkıyor. Yengeç ve yükselen yengeçlerde eğitimler, yeni iş anlaşmaları, yakın yerlere seyahat kararı olabilir. Araba alım satım konusu öne çıkabilir. Yakın akraba ve çevreyle ilgili gündemler öne çıkar. Miras, ortak işler, ödemeler, gelir dengesini ayarlama, dışarıdan beklenen finansal paralarda zorluklar elde etmekte bir takım zorluklar, gecikmeler yaşayabilirsiniz. İnisiyatif dışında gelişen konulara karşı pasif agresif yaklaşabilirsiniz. Bu konuda sağlığınızı zorlayan bir durum olabilir. Bunlara dikkat etmenizde fayda var diyoruz. Aslan ve yükselen aslanlara baktığımızda maddi kazançlarla ilgili kararlar var. Gruplarla beraber faaliyetler öne çıkıyor. Eş ve ortaklarla ilişkilerde fikir ayrılıkları çıksa bile inisiyatifinizi kendinizden yana kullanma tercihi yapacaksınız. İş ve kariyer alanınızda sürpriz gelişmeler, güzel gelişmeler söz konusu. Yakın çevre, kardeş, kuzenlerle işbirliği yapma durumu gündem olabilir. Sosyal alanlara biraz dikkat edin. Oralarda gerginlikler, agresif olaylara karşı temkinli davranmakta fayda var diyoruz. Başak ve yükselen başaklara baktığımızda iş ve kariyere odaklanılan bir dönem. Zihnen oldukça aktifsiniz, başarı odaklısınız, hırslı olunacak, yeni bilgiler keşfedeceksiniz. Özel ilişkilerinizde yeni bir ilişkiye başlayabilir ya da platonik bir aşk ilişkisi söz konusu olabilir. Çalışma ortamında bir takım fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Bunlara karşı dikkatli olmak ve orta yolu bulma gereği öne çıkıyor. Ani yolculuklara çıkabilirsiniz. Eğitimlere başlama, eğitim verme, ticari bağlantılar, yeni ticari bağlantılarla ilgili durumlar öne çıkıyor.
Terazi ve yükselen terazilere baktığımız zaman yurt dışı ve uzak yerlerle iletişimler, ticaret, online eğitim, alıp verme, kolektife hizmet etme konusu öne çıkarken sağlık konusunda temkinli davranmanız gereken bir zaman dilimine giriyorsunuz. Sosyal alanlardaki faaliyetler, yeni gruplara katılma konusu öne çıkıyor. Sosyal medya platformundan kazançlar elde edebilirsiniz. Kendinizi etkili bir şekilde ifade etme durumu söz konusu olacak. Ancak bu dönem riske atılan paralara dikkat etmelisiniz. Özel ilişkilerde ve varsa çocuklarınızla ilgili bazı kararlarla mücadele söz konusu olacak. Sevgili akrep ve yükselen akreplere bakıldığında yeni sosyal alanlar, yeni arkadaşlıklar öne çıkarken sosyal medya platformundan para kazanmak da söz konusu olabilir. Burada bir takım çalışmalar yapabilirsiniz. Başarılı olacak tabii ki. Ve ortak paralarla ilgili, eşin kazancıyla ilgili gelecek planları için karar vermekte zorluk yaşayabilirsiniz veya ev ve iş konusunda alacağınız kararlar destek görmeyebilir, aileden taşınma konusu olabilir, yer değiştirme gündem olabilir. Çalışma hayatında da bir takım gizli saklı konular su üstüne çıkabilir. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimi. Sevgili yay ve yükselen yaylara baktığımızda iş ve kariyer alanında yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeni planlar aşamasında olabilirsiniz. Burası toplumsal vizyon alanı olduğu için evlenme kararı da alabilirsiniz. Eş, ortak iş yapılan kişilerle iletişimde agresyon ve rekabet hissine bunun verdiği gerilime dikkat etmelisiniz. Taşınma kararı alabilirsiniz ancak Mars Retrosu ile birlikte burada engellenmeler, gecikmeler de beraberinde gelecektir. Yakın çevre ilişkiler, eğitimler, satış, pazarlama, medya, iş bağlantıları ile ilgili mücadele söz konusu olacak. Olumlu anlamda ise geçmişte bitirilemeyen işler için fırsatlı bir zaman dilimi olarak öne çıkıyor. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklara bakıldığında yurt dışı uzak yerlerle kontaklar, ticari bağlantılar, geleceğe dair planlar, akademik kariyerle ilgili yeni adımlar, hukuki konular varsa olumlu bir zaman dilimi. İş ve çalışma ortamında agresif konuşmalara çok dikkat etmeli ve ayrıca yoğunluk artarken çalışma hayatında ufak tefek kazalara, ellere kollara dikkat etmekte fayda var.
Bütçe dağılımında kontrollü olmaları gerekiyor. Ani giderler öne çıkabilir bu dönem. Ve estetik ameliyatlar kararı alırken komplikasyonlara karşı dikkat etmekte fayda var diyoruz. Sevgili kova ve yükselen kovalara bakıldığında ortak paralar, eşin maddi kazancı ile ilgili yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Dışarıdan beklenen finansal desteklerle ilgili başvurular, yatırımlarla ilgili cesur kararlar almak söz konusuyken çocuklarla ilgili agresif ilişkiler, iletişimler söz konusu, buna dikkat etmekte fayda var. Ayrıca özel ilişkiniz varsa krizli bir durumu çözüme zamanı bu dönem. Eş ve ortaklar hayatınızdaki kişilerle ilgili ilişkilerin üstüne gitmek, geçmiş sorunların çözümüne dair olumlu bir gündem öne çıkıyor. Sevgili balık ve yükselen balıklara bakıldığında eş, ortak ve ev içindeki konuları, aileyi ilgilendiren konularla ilgili bir takım sorunların çözümüne gitme durumu, krizli konuların çözümüne gitme durumu öne çıkıyor. Yakın çevreyle ilgili ani gelişen durumlarla ilgili de bir gündeminiz var. İş ve çalışma ortamını düzenleme, eleman alma, taşınma konusu öne çıkarken ilişkilerde ertelediğiniz veya kendinize sakladığınız bir takım konular varsa da bunun paylaşımı zamanı. Sağlıkla ilgili de diyet yapma, düzenli beslenme gereği öne çıkıyor. Herkese sevgiler.